Şöyle yapalım.
Ay maşallah.
<laughs> Böyle susarız artık.
<laughs>
<laughs>
Hayır, susmuyoruz vallahi. Bu biliyorsunuz. Ne yapalım?
Önce bir merhaba diyeceğiz.
Merhaba diyelim mi? Peki.
<laughs> Önce bir merhaba diyelim.
Hay maşallah. <laughs> Tabii. Selamlar.
Selam. <laughs> De yapmayalım mı?
Ama bu selam falan şey yapar.
Aa.
Yapmayalım bence, konuşma bıdı bıdı. Şey yapalım.
Neyle nasıl başlıyoruz?
Nasıl yapalım? Böyle bir şey yapalım, konuşalım işte. Tutulmayalım böyle ya.
He?
Dün ne güzel iyiydik.
<laughs>
Dur bacağımda katladım bir samimiyet göstergesi olarak. Bunlar çekim hazırlıkları. Belki gösteririz yani, bilmiyorum.
Kısmet. <laughs>
Ötesi de yok.
Bir yandan da merhaba.
Selam herkese. Söğüt Gölgesi İdman Yurdu'ndan bu ilk video çekiminde. Vallahi heyecanlı mıyız ya da niye yeltendik?
Ben biraz heyecanlıyım gibi sanki. Hiç şey yapamadım yani.
Öyle bir bana yabancılaştı.
<laughs>
<laughs>
Böyle bir tık bir heyecan var. Yok değil. Ama umarım aşacağız bunu da yani.
Evet. Bu bir el etme, selam verme videosu. Kanalımızı açıyoruz. Dolayısıyla da şöyle bir kendimizi gösterelim.
Kimiz, neyiz ya da ne değiliz.
Evet, bir görücüye çıkmış olalım vallahi.
<laughs> Bir fikriniz olsun en azından. Evet. Sen istersen niye böyle bir şey yapmak istediğimizle ilgili biraz bilgi ver. İnsanlar bizi çok iddialı ya da böyle ne bileyim ahkam kes...
Beklentiyi yükseltmeyeyim diye.
Yo ya da hani böyle <laughs> kendimizi bir şey sandığımızdan değil yani sadece.
<laughs> Öyle mi?
He? Bence öyle yani hani zaman zaman bazı şeyler hakkında fikirlerimizi söyleyeceğiz ama bu sadece...
Vallahi bolca homemade videolar yapacağız. Daha çok şu fonu göreceksiniz. Şimdiden gözünüz alışsın arkadaşlar. Ama istiyoruz ki kamera bir parçamız olsun.
<laughs>
Birçok yerde çekimler yapalım.
Tabii, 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 tabii.
Hayatın her alanına, her anına dair videolarımız olacak. Mesleklerimizle ilgili size bilgiler vermeye çalışacağız ama ilerleyen videolarda şöyle bir iki dakikalık videoyu hepsini birbirine sığdırmaya çalışmayalım.
Tabii ki canım mutlaka. Yani hayatımızdan paylaşmak istediğimiz kesitleri yer yer sizinle de paylaşmak isteyeceğiz. Bazen belki fikirlerimiz olacak bir konu üzerinde.
Evet.
Belki biraz daha hani sadece kendi aramızda konuşmaktan öte belki 3-5 kişiye daha fikrimizi beyan edebilmek ya da hani ne düşündüğümüzü anlatmak için böyle nacizane bir girişim diyelim. Dediğim gibi bence hani kendimizi bir şey sandığımızdan ya da ne derim ahkam kesmek için değil bu videoyu. Hem biz kendi aramızda eğlenmek ve belki de hani 3-5 daha fazla kişiyle de bunları paylaşmak için böyle bir teşebbüste bulunduk.
Bir de sizin için küçük bir adım ama bizim için büyük bir heyecan.
<laughs> Evet.
Açıkçası kendi gönlümüzü eylemek için size alet edeceğiz <laughs> azıcık.
Ya, <laughs> Evet.
<laughs> Dürüst olmak gerekirse. Bir de bu bir ilk video, dolayısıyla az önce ayak seslerini duydunuz. Prodüksiyon amirimiz de her an evet, objektife girebilir.
Ha evet. Teşrif edebilir. Ha, isimlerimizi söylemedik.
Evet, söyleyelim tamam.
Ben Harun bu arada.
Ben de Yücel. Şimdi meslekler demişken açıkçası Harun özellikle tasarım konusunda lider kuruluş. Dolayısıyla
Aa.
menba yanımda nefis öğütler verdirteceğim. Merak etmeyin, o çok kendini anlatmayı sevmez. Ama ben böyle alttan alttan ver odunu yapacağım. Şimdi onun sözünü veriyorum.
<laughs> Eyvah eyvah.
Haberiniz olsun. Zaten dediğimiz gibi ilerleyen videolarda bizi daha iyi tanıyacaksınız. Biz de sizi tanımak istiyoruz açıkçası. Biliyoruz ki daha çok YouTube'da yayınlayacağımız videolar olduğu için yorumlarınız önemli. Siz de kendinizi o yorumlarınızla tanıtırsanız biz de güzergahımızı belirlemiş oluruz.
Evet. Aynen. Aslında şöyle de bir şey geldi aklıma. Sanki kendi küçük dünyamıza biraz daha fazla arkadaş katmak için de evet. Prodüksiyon amirimiz de gelmek üzere.
Buyurunuz efendim.
Evet. Hop.
Yalnız fena bir cendere <laughs> altındayım.
<laughs> Evet.
İkimiz de aynı anda pek bayıldı. İşte bu ses. <laughs> Burada ekrana artı 18 gelecek.
Evet.
<laughs>
Bu da Ada, bizim evin müdürü, prodüksiyon amiri, ne derseniz deyin.
Evet.
Kendisi bizim ebeveynimiz zannediyor kendisini. Biraz zaman zaman agresif tavırları olabiliyor. <laughs> Böyle kendisi bir İngiliz cooker. Abisinin demesiyle haberi yok. <laughs> Değil mi? Sen de bir merhaba demek ister misin Ada? Evet, şu an ortamı şey yapmaya çalışıyor. Ne derler? Anlamaya çalışıyor. Ne oluyor burada benden habersiz diye. Bakalım. <laughs> Bundan sonra büyük bir ihtimalle bütün videolarımızda kendisi de teşrif edecekler. Böyle zaman zaman sabote de edebilir gibi geliyor ama bakalım. <laughs> Değil mi Ada? Değil mi kızım? Evet. Sanırım çok.
Bu bir de ilk video olduğu için dolayısıyla hani size bir şey anlatma çabasında değiliz. <laughs> Çünkü henüz ayıptır söylemesi, gözünüze sokmuş gibi olmasın efendim, tripodumuzla, <laughs> ışığımızla nasıl çalışıyor, ateş nasıl bulundu aşamasında <laughs> onun için bir böyle çok çok medet ummayın bu <laughs> videoda.
<laughs> Şu an acaba ne olacak diye bekliyorsanız. <laughs> Evet.
Bunu tanıtıma koyacağız ama sonrasında gerçekten dersimizi iyi çalışacağız. Temalar üzerine konuşmayı ümit ediyoruz ama doğalını da bozmadan. Yetsin mi şimdilik?
Tabii ki.
Yetsin mi? Devam edelim mi?
Olur, şimdilik burada sonlandırabiliriz.
Evet.
Biraz hazırlıksız yakalandık da. Yok, aslında hazırlıksız yakalanmadık. Sadece böyle hazırlanmadan samimi bir giriş yapalım istedik.
Daha ne olsun? Evet.
O yüzden de Tabii şeylik de var. Ne derler? Amatörlük mü diyelim? Hı hı.
Fena halde.
Dolayısıyla biz de zamanla daha fazla ne yapmamız gerektiğiyle ilgili, en azından nasıl oturmamız da gerektiğiyle ilgili bile.
Evet, ilk kez böyle oturuyorum. Gerginliğim ondan. Şu anda ışık da bir hafif semirdi.
<laughs> Prodüksiyon amirimiz, müdürümüz.
Ada çifte attı. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Peki herkese iyi akşamlar.
Peki, hadi ele edelim size.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.